Burada kim yapacak? Kedi yapamadı.
Kutay'a basın, ben oyunu bırakacağım.
Nasıl bırakacaksın? Sileceksin komple.
Güven.
Oyna lan Kutay. Silmeyeni öpsünler mi? bir ve bir kaldı.
Ya ben şimdi için gittim.
K T X'ler önde gidiyor.
Ragnar bloktan ben geçtim.
Çok rahat gidiyorlar.
Bakalım.
Blok atmaya çalışıyor Superman.
Ah, oh.
Çok güzel geçti. Gerçekten. Çok sıkıştırıyor artık burada.
Uf, hadi.
Baya sıkıştırıyor. Güzel geçiyorlar.
Umarım yapamaz.
Ragnar yaptı. Burada bloklayacak mı? Bloklayamadı.
Oha, o neydi lan?
Çok güzel geçti. Oha. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Discord turnuvasına hoş geldiniz. Bugün dört versus dörtte Kutay'ın takımıyla Sezgin'in takımı karşılaşıyor arkadaşlar.
<chuckles>
K T Sezgin. Onun yerine Madara var burada. Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Merhaba abi. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Takımına güveniyor musunuz?
Yani güveniyorum.
Takımımız sağlam galiba. Hiç oynamadık sizden daha önce ama bu ilk olacak. Gerçi Kutay oynamayacaktı normalde de on altı takımda olmadığı için rastgele bir takım seçti.
Aynen öyle. Evet. Ben normal aynen öyle rastgele
Yani onun adamları çok güçlü değil, haberiniz olsun yani.
<chuckles>
Yoksa J T G'den seçerdi diğer kişileri de.
Aynen.
Her neyse ne diyeceğim, neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz? Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz?
Yani takım da olsun diye öyle seçti işte iki üç kişiyi daha. Neyse onlara da teşekkür ederiz. Geldiler sağ olsun.
Aynen, evet, evet.
Güzel bir V S olacak.
Tamam abi.
beşte bitecek normal V S. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Bol şanslar kardeşim.
Hadi bakalım.
Bol şanslar. Ben kendi bizim sese gidiyorum.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet, geldik arkadaşlar. İlk turdayız. Block Dash haritasındayız.
Aynen öyle.
Kediler Süpermenlere karşı olacaktı ama onlarda Sezgin şu an boksör giyiyor. Bir tane mumya var. Bir tane de on numara var.
Aynen öyle.
Biraz karışık oldu rakibin şeyi.
<clears throat> Gençler vurma yok yok bakın.
Skinleri artık neyse.
Vurmak yok sakın.
Aynen, vurma kaymak normal.
Biri elendi.
İyi olan kazansın diyoruz.
Biri gitti de kim gitti lan? Neyse. Hadi bakalım.
Bilmiyorum ama Sezgin takımı güçlü galiba Kutay. Sen biraz zorlanacaksın.
Abi şu an Yo abim ben takımıma güveniyorum.
Güveniyor musun? Hadi bakalım o zaman. İki kişi gitmiş bile.
Tabii ki de. Şu an vurma yok ya.
İki kişi gitmiş bile.
Öyle rahatım ki.
Kimlerden gitti? Kediler var mı burada? Üç kedi var galiba. üç versus üç kalmışsınız.
Evet üç kedi var. Evet abim.
Bir eşit gitmişler. Bakalım Kutay'ın takımında Sır var. Sana ne var? Oo.
Aynen öyle.
Gülücük var onlarda, bir tane Superman giymiş. Bir de Rex Al var. Bir de Nargas var kedilerden.
Hı. Şu an ben bayağı konsantre oldum abi.
Aynen. Dur seni izleyeyim de öl bari dermişim. Ölsün mü arkadaşlar?
Yok. Aa, Pink sakın Pink sakın.
<clears throat> Pink sakın öyle bir şey yapma.
Ha, teşekkür ederim.
Kutay'ın ölmemesi lazım şu an.
Teşekkür ederim Pink. Pink çok teşekkür ediyorum.
Ama emoji yok ya, biraz fazla sürebilir, uzun. Zaten oyuncular bayağı iyi yani, sağlam oynuyorlar.
Aynen öyle.
Artık ikinci tura giderse orada da kim alırsa. Evet, buralara girdik bakalım. Allah, gülücük çarpıldı biraz. Geçecektir, geçer. Geçti geçti, sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Rex Al'ı izliyoruz.
Rex al. Hadi bakalım. Üstten üstten gidiyor rahat rahat. Var mı giden eden? Yok herhalde. Sezgin yapamadı bir şeyler. Double jump yapacak. Yapamadı. Elendi. <clears throat> Sen de mi elendin?
Ben de elendim.
Oo, kaptanlar gitti abi. Kaldı oyuncular.
Evet.
iki ve iki kaldı.
Ya ben orada riske girdim. Tamam tamam bizim.
Tırnargaz, Gülücük versus Rex.
Aha.
Kim gidiyor burada? İkisinden biri.
Tamam.
İkisi de geçemedi.
Dur.
Burada kim yapacak? Kedi yapamadı.
Ah be. Ragnar. Ragnar sana güveniyorum.
Superman yaptı. iki ve bir kaldı.
Hadi Ragnar. Sana güveniyorum kardeşim.
Ragnar iki ve bir atacak. Sıkıntı oldu biraz.
Hatta Ragnar iyi oynuyor ya. Ragnar iyi oynuyor.
Önden gidiyordu, üstten düştü. Geçer mi buradan? Geçer. Kim alacak?
Oley.
Artık sıkıştırmaya başladı. Harita hızlandı bayağı bir.
Bakalım.
Blok atmaya çalışıyor Superman. Çok güzel geçti.
Of.
Gerçekten iyi oynuyormuş çocuk.
Ay, o biri gitti. Helal. Bir bir bir.
Gitti mi? Oo, Gülücük de gitmiş. Al kaldı.
Haydi bakalım.
Rex al.
Hadi bakalım.
bir ve bir kaldı. Acaba süre bitecek mi? Oo, bloklanmalar falan oluyor.
Çok güzel. Oo, hadi bakalım gençler.
İyi olan kazansın dedik. Acaba kim?
Aynen öyle.
Bayağı eşit gitti ama.
Şey olmazsa, şey olmazsa Spingorant'tayız.
Eşit gitti ama bence ya. Değil mi? Böyle. Aha.
Evet evet.
Al yapamadı.
Aha. Umarım yapamazsın.
Rangar yaptı. Burada bloklayacak mı? Bloklayamadı.
Oha o neydi lan?
Çok güzel geçti. Oha.
O ne?
<laughs> Helal olsun kardeşim. Güzel geçti orada.
Hop Ragnar geldi. Helal hadi Ragnar'sın. Güveniyorum kardeşim sana. Hadi.
Hadi bakalım. Bayağı dayandılar bence artık.
Aynen öyle.
Bitmesi lazım.
Hop.
Oha, çocuk içinden geçti Rex.
Hayır, umarım yapamaz. Umarım yapamaz.
İçinden geçti, içinden.
Ha. Ulan bir vurma olsa var ya yapıştırırdık.
Aynen.
<chuckles>
Ya vurma olsa daha hızlı biter tabii canım.
Tabii tabii.
Ha, şuralarda falan çok rahat vururlar.
Güzel. Hop Ragnar soğukkanlı.
Ragnar yukarıdan yukarıdan gidiyor. Al da geldi.
Valla evet Spingorant'ta belli olacak büyük ihtimalle abi.
İkisi de, ikisi de çok iyi oynuyor.
<chuckles>
Galiba rekor olacak.
Evet evet Spingorant'ta belli olacak her şey.
<clears throat> Bitmeyecek galiba burada.
Düşünsene bitmiyor. Allah adam embesil olacaktı az daha Ragnar'ın.
Yok yok, olmaz ya.
<chuckles> Hadi bakalım.
İyi gidiyor artık. Uzuyor artık. Bitmesi lazım.
Bakalım bitecek mi? Ay az daha blokluyordu. Güzel yapıyordu da.
İkisi de iyi oynuyor. İkisi de.
Hı hı, aynen aynen.
Tebrikler. Devam. Burada düşecek mi kimse? Düşmedi.
Ya abi.
Güzel. Döne döne gidiyorlar abi.
<chuckles>
<laughs> Artık harita bit bit diyor ya.
Bakalım.
Bit diyor.
Aha.
Kedi dışarıda kaldı.
Ragnar yapar.
Aşağıda kaldı. Bakalım gelecek mi? Geldi geldi. Sıkıntı yok.
Yaptı.
Çocuk iyi oynuyor.
Ama burada şeyi atması lazım. Attı. Güzel attı.
Atar atar o. O yapar ya. Burada emoji kullandı. Çok güzel.
Uf.
Geri gidip kırdı. Onu yapamasaydı tehlikeliydi.
Evet.
Orada bir bloklanma falan yapıyorlar ama yok. Devam.
<chuckles> Abi <laughs>
Bitmiyor abi. Bence bu haritanın sonlarında çok daha hızlı olması lazım bence. İkinci bir haritaya geçmesi kötü oluyor ya. Daha da hızlandırırsa illaki biri elenecektir yani. Hep yani hep aynı hızla gidiyor yani.
Şey gibi, Lavaland'daki olay mı?
O kötü biraz bence ya.
Lavaland'daki olay gibi mi istiyorsun? Tak tak tak.
Lavaland'da tabii canım hıp hızlanıyor sonunda mesela, orada durma imkanı yok zaten, bitiyor yani.
Aynen öyle.
Burada da öyle bir şey olabilirdi aslında. Hep aynı hızla geliyor. O biraz sıkıntı.
Bitmen harita yapmışlar arkadaşlar.
Bitmeyen bir oyun yapmışlar. İkisi de geçti. Gayet güzel.
De. Şükür.
Bitti sonunda arkadaşlar. Maalesef Block Dash'te kazanan olmadı. Artık <clears throat> Spin Go Round'a mı gideriz? Başka bir yere mi gideriz bilmiyorum.
Hadi Ragnar.
Evet geldik arkadaşlar. Spin Go Round'dayız. Bakalım artık birinci burada belli olacak. bir versus bir atacaklar.
Ragnar kötü yerde ama yapar. Hadi.
Çok fark yok aralarında ya. Yakınlar zaten.
Ragnar öne geçti.
Ragnar bir adım önde, evet. Bir adım önde şu an. Hata yapmazsa her yerde düzgün giderse alabilir.
Hadi Ragnar. Sakin ol, hiç şey yok. Kazanamazsan canın sağ olsun Ragnar. Hiç sıkıntı değil. Senin canın önemli değil canım.
Aynen. Al gidiyor. Al öne mi geçti? Evet öne geçti. Çok güzel oynadı. Evet halen önde.
Hadi Ragnar. Ragnar alır bunu. Ragnar.
Galiba al alacak. Rex.
Ah be.
Rag Ragnar düştü.
Olsun. Canı sağ
Al aldı. Öndeydi. Geriye düştü.
Canı sağ olsun. Yapacak hiçbir şey yok.
Ve Sezgin'in takımı bir sıfır öne geçti arkadaşlar. Tebrikler Rex.
Abi tamam nasıl ya?
Bayağı iyiydi ya. altı dakika mı oynadık lan bunu? <laughs> Evet geldik arkadaşlar.
Ee,
İkinci turdayız. Super Slide geldi. Kediler bayağı bir elendi. Kutay da elendi. Random adamlar geldi. Kaydılar. Bir kedi var galiba. bir versus dört atacak galiba kediler. <clears throat> Bakalım. En önde kim gidiyor? Rex gidiyor galiba. Aynen Rex gidiyor. Arkasında da K T X var bir tane. Kedi bayağı bir geride. Zaten tek başına oynayacak çocuk. Biraz zor. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bayağı sıkıntı. Kimse gelmiyor lan. Oha, Rex çok farkı açtı. Çok rahat gidiyor şu an. Tek başına oyunu bitirecek. Kimse gelmiyor arkasından ve durumu iki sıfır yaptılar. Sezgin takımı iki sıfır. Eline sağlık kardeşim.
Yok abi, bot gelmesi lazım ya.
Aynen ya, bot olmazsa sıkıntı. Evet geldik arkadaşlar. Üçüncü turdayız. Lavaland haritasındayız. Galiba üç versus üç kaldılar. iki tane random var. Sezgin mi elenmiş? Galiba Sezgin elenmiş.
evet. Aynen.
Kutay'ın takımında da Rex mi? Şey neydi lan?
Zir.
Sir, Sir.
Oynamadı ki. Oynamadı ki Eren.
Başta oynamamış ilk turda galiba. Bilmiyorum. Bağlantısı mı koptu? Oyundan mı düştü? Ne oldu? Bakalım bu haritada kim olacak? iki sıfır gidiyorlar. Sezgin'in takımı bayağı iyiler. Kutay'ın takımından artık bir atak gelmesi lazım. Bu sayıyı alması lazım bence. üç sıfırda sıkıntı olabilir. Süpermenler çok hareketli. Bloklamaya çalışıyorlar. İsterseniz şu randomları atın diyeceğim de bot herhalde. Onlar vurmaz herhalde ya.
Boş ver abi. Öyle şey.
Allah kedi! Kedi gitti, bloklandı ya. Ragnar galiba bloklandı. iki vs üç kaldılar kediler. Bakalım. Kim alacak? Heyecan dorukta.
Ama ben böyle bir şey görmedim ya.
Ne oldu?
Bot blokladı beni. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bot blokladı.
Aynen, tam atladın, bot vardı değil mi orada? Ama kalabalık da orası zaten. Öyle yerlere dikkat etmeniz lazım. Bak bayağı bir kalabalık duruyorlar. Oha, Kutay'ın altından blok çıktı.
<chuckles>
<laughs> Şans. Geç geçerdin de. Oy, blokluyordu seni Rex.
Eyvallah.
Bloklayamadı.
Yok blokladı sağ olsun.
Yani git düşmeni de engellemiş olabilir, evet.
Hmm.
Evet bakalım K T X. Allah, o da gitti. Artı vardı bir tane. O gitti. iki ve iki kaldılar. Aynı iki ve bir kalmış lan. Kutay, senin adamlar gitmiş. Sen teksin şu an. Rex ve Gülücük. Rex iki sayı da aldı. Bayağı iyi oynuyor çocuk. Bakalım kim alacak? Kutay alabilir belki burada.
Ben ya.
Belli olmaz bu işler. Belli olmaz o işler abi. <clears throat>
Kut Kutaya bastım, ben oyunu bırakacağım.
Nasıl bırakacaksın? Sileceksin komple. Tamam mı? Sileceksin. Silmeyeni
Bilmeyin.
oyna lan Kutay. Silmeyeni öpsünler mi? bir ve bir kaldı. Kim aldı? Göremedim.
Sesi iyi dinle bak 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 bak.
Bak silmezsen var ya abo. <laughs> Helal sana. iki bir yaptı, Kutay aldı. Kimdi onu söyleyen? Oyunu sil çabuk kardeşim. Bu V S'den sonra oyunu siliyorsun.
Bu arada o kapak şeydi bu arkadaşaydı hani silsin diye onaydı kapak.
Silmezsen. Aynen. Aynen. Abi niye alamıyor adam? Adam oyuncu değil mi? Evet geldik arkadaşlar. Uzaydayız. Durum iki bir.
Bak sağda birisi var. Bak sağda birisi var.
Kim var?
Bak.
Kedi var, bir de Sezgin var.
Hadi.
Acaba hangisi alacak? iki birdeyiz. Bakalım bu tur neler olacak? Şu an önde kedi gidiyor. İki tane kedi de öne geçti. Sezgin arkasında öne geçti.
Hadi.
Sezgin çarpıldı. Düştü. Kedi önde galiba.
Hadi Ragnar. Ragnar ortadan gitmeyi unutma kardeşim.
Ragnar ortada, arkasında Rex var. Rex düştü.
Aha o da düştü.
Gezegenden düştü.
Uf.
Ragnar şu an büyük bir avantajı aldı abi.
Uf çok iyi.
üç kedi de önde gidiyor.
Arkasındayım Ragnar'ın. Ragnar arkandayım kardeşim.
Kedilerden güzel bir atak geldi.
Rahat oyna. Ragnar arkandayım.
Ragnar buradan sonra hata yapmazsa zaten alır. Ortadan git kardeşim, yandan gitme.
Ortadan git. Aynen aynen ortadan git. Ne olur ne olmaz.
Ortadan gitti. Galiba alacak. Bu sayıyı da alırsa iki iki olacak.
Bakalım ne çıktı? Oo.
Aldı abi.
Yeah.
Eline sağlık. Durum iki iki arkadaşlar.
Baba Pro aldı ya.
Evet tabii lan.
Baba Pro, tebrikler.
Abi şimdi lazer mi istiyorsun?
Dans ediyor ya, burayı kesmiyorum ya. Konuşma orada.
Ha.
Ne geliyordu? İşte lazer geldi arkadaşlar.
Lazer Tracer.
Durum iki iki, eşitlik sağlandı. Kutay sonradan açıldı. Helal.
Evet.
Bakalım bu turda kim alacak? Kim neler yapacak?
Aynen öyle.
Lazer haritası birazcık hızlanıyor. Sonda güzel oluyor. Keyifli oluyor.
Abi kalp attı. Kalp attı abi ben saymam win bize.
<laughs> Şey yok yok. Elemediği sürece sıkıntı yok. Emoji yasak normalde zaten.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Aynen.
dört ve dört geçtiler. Sıkıntı olmadı. Herkes burada.
Aynen. Ya geçen random vurdu. Ben biz ondan kazanmış olabilir ama oyun güzel de oynuyor Sezginler tabii.
Aynen, randomlar sıkıntı ya.
Sezginler güzel de oynuyor.
Güzel oynuyorlar canım. Rex iyi oynuyor Rex.
Hı hı. Gençler aman diyeyim birbirinizi bloklamayın.
Aman aman. Farklı yerlerde durun. Çok üst üste durmayın. Düşer takılırsınız ha. Sezgin boksördü.
Baba Sezgin beni blokluyor.
on numara olmuş. Onlar da diğerleri şey giyiyor. Süpermen giyiyor.
Superman. Superman.
Süpermenler kedilere karşı.
Allah arkamdan lazer gelmiş görmedim. <laughs>
Elenen yok henüz. Gayet güzel gidiyorlar.
Abi daha ne burada eğlenen olursa zaten Stumble Guys'ı e, tabii silsinler abi lütfen.
Burada elenen olursa silsinler mi oyunu? Bence de silsinler. Ama yok. Aa gitti biri.
Biri o
Biri gitti. Kim gitti? Kedilerden değil. Onlardan gitmiş.
yok. Superman gitti.
Süpermen gitmiş. Şurada sıkıştırıyor. Bir kişi daha Süpermen gitti. Oha. Rex kaldı. iki ve üç. Yok lan, üç ve bir kalmışlar. Karşı takım direkt gitti orada köşede. Bayağı bir sıkıştırdı.
Bizden bir kişi daha gitmiş bu arada. Biz... Allah zıplamadı.
Evet. O... Ah be.
Zıplamadı.
Nasıl gitti ya?
Vallahi zıplamadı.
iki ve bir kaldılar.
Neyse. Bizimkiler alır inşallah ya.
Kediler alır mı acaba bilmiyoruz. Rex güzel oynuyor.
Zıplamadı ya. Ben kalırdım abi bayağı. Zıplamadı.
Doğrudur ya, olabiliyor bazen. Kuş basmıyor, bir şey oluyor.
Ah ya.
bir ve bir kaldılar.
Hadi be Ragnar be.
Kim kalmış? Ragnar kalmış.
Hadi be Ragnar be.
O da güzel oynuyor. Block Dash finalinde de bu şekildeydi değil mi?
Evet. Evet evet böyleydik.
Aynen. Tekrar ikiliden güzel bir final gelecek galiba. Çok sıkıştırıyor artık burada.
Uf hadi.
Baya sıkıştırıyor. Güzel geçiyorlar. Güzel geçiyorlar.
Hadi.
Bakalım. Burada yanacaklar mı artık?
Vallahi yine Springorang'a gideceğiz gibi. Springorang'a gideceğiz gibi yine.
Abi burada gitmek bence daha zor. Çünkü burada sürekli hızlanıyor. Block Dash'te hızlanma yok fazla.
Hadi be Ragnar. Hadi be Ragnar. Ah.
Artık alsın birisi. Kim alıyor? Kim veriyor?
Uy.
Allah Allah.
İşte bu.
Oha. Rex köşeden oynadı. Çok sıkıştı. Ve üç iki yaptı kediler.
Ragnar. Ragnar Geri dönüş.
Kedilerden bir güzel geri dönüş geldi.
Üçte bitiyordu değil mi? Üçte bitiyordu.
üçte bitiyor muydu? Yok lan beşte bitiyor. <laughs> Adam.
Abi güzel bir comeback videosu çıktı.
Evet evet.
Aynen.
Hadi bakalım.
iki sıfırdan mı geldiniz? Evet arkadaşlar, geldik tekrardan. Durum üç iki.
Aynen öyle.
Kutay'ın takımı alıyor. Lavaraş'tayız.
Ay.
Bakalım burada kim var? Kediler üç kişi. On... Rakip iki kişi galiba. Sezgin takımı.
Tamam.
Allah, kedi düştü. İkisi de mi düştü?
On ne yaptı lan onlar?
İkisi de düştü. <laughs> Kutay kaldı. Sezgin'le K T X artı gidiyor.
Abi onlar ne yaptı öyle?
Vallahi bloklandılar mı düştüler mi bilemedim. Düştü o da.
Bırak ya, bırak ya. Bırak ya.
Ne oldu? E, bıraktın mı oyunu?
Bırak.
Ya ben şimdi şeyin içine düştüm.
K T X'ler önde gidiyor.
Ragnar bloklandı basmak için düştüm yine.
Çok rahat gidiyorlar. Çok rahat gidiyorlar.
Alırsa üç üç yapacaklar. Bu sayıyı Sezgin alacak galiba. Çok da aldı Kutay'ın takımı burada. Durum üç üç oldu. Eşitlik. Eline sağlık kardeşim, güzeldi.
Abi orada bloklanmasam dört iki.
Vallahi iki kişi birden bloklandı ya, kötü oldu.
Kendi kendilerini blokladılar.
Ne geliyordu? Bot patch geldi arkadaşlar. Durum üç üç. Gayet güzel eşitlik gidiyor bakalım.
Aynen öyle.
Fark açılacak mı artık ya?
Bana beni izle, beni izle. Bak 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 bak. Bak ne yapacağım?
Neredesin?
Oley.
Bot, bota saldırıyor adam ya.
<chuckles>
Bota kafa atan bir deli. <clears throat> Gitmezsin daha, dur ya.
Ay gidiyordum.
Kırmızı bir tane bile yok. Daha portakal suyu gelmiyor oradan. Aa, gelmeye başlayacak şimdi.
Aha portakal suyu
Geldi. Kaç sıra Kutay, senin takımında üç kişi var değil mi? Birisi girmedi oyuna.
Evet biz bir kişi aynen girmedi artık. Biz bir kişi eksiyiz ama sıkıntı yok.
Girmedi.
Devam.
Aynen üç kişi oynuyorlar. Onlar dört kişi.
Yenilirsek deriz. Biz bir kişi eksiktik baştan.
<laughs> Baştan başlarız ha. Çakallık yaparız. Tabi tabi olabilir.
Yok yapmam ben öyle çirkefleşmem. Yok çirkefleşmem ben.
Oo bakalım.
Bir kişi gitmiş de kim acaba?
Tehlikeli bir harita burada. Random vardı bir tane. O gitmiş olabilir mi? Ked- Ne oldu?
Uy! Hayır.
Ölme. Öldün mü? Öldü galiba ya. Hayır dediğine göre.
Hop bir Superman gitti mi? Gitti. Evet.
Gitti mi? dört ve üç kaldı o zaman.
Hadi. Hayır. Ayağa kalk.
K T X artı var. Kız giymiş.
Ayağa kalk.
Sezgin gidiyor mu?
Lan.
Gitti. Sezgin gitti.
Helal. Lan.
Allah Allah.
Of ne dayak yedin lan.
Laxel gitti. O da gitti. Ragnas da gitti. Abi gitti sizin adamlar ya.
Abi ben saçma gittim.
Ben
İkisi de onlar kaldı. dört üç öne geçtiler tekrardan.
ayağa kalkamadım.
Evet bu eli almamız lazım.
Kim olacak? Allah gülücük bak mı yapıyor, düştü. Elinize sağlık. Güzel oynadılar ama orada. Burası biraz tehlikeli. K T X artı aldı. Durum dört üç. Acaba bitiyor mu beş üç?
Bana botla şaşmayın yani.
Ne geliyordu? Boya geldi arkadaşlar.
Boya. Hadi bakalım boyacık mı bitecek?
Bakalım bu haritada en sağda kim doğarsa onun şansı var. K T X artı var. Kutay da güzel yerde. Sağda sayılır o da. Kediler Süpermenlere karşı diyeceğim.
Hadi.
Süpermen'in biri düştü. Rex düştü galiba. O iyi oynuyordu. Şu an kediler önde galiba. Aynen iki kedi önde.
Ragnar hadi.
Arkasında da artı var. Allah, Kutay düştü.
Tamam o da gitti. O da gitti. O da gitti. Tamam güzel.
K T X artı da düştü. Kim en önde görmüyorum.
Çok iyi.
Aa, Sezgin var. Önünde de iki tane kedi var.
Çok iyi çok iyi.
Kediler alırsa eşit yapacak burada.
Gençler lütfen soğukkanlı. Soğukkanlı.
Kediler alıyor mu? Aldılar abi.
Eşitlik olur.
Ve durum dört dört. Ben böyle beklemiyordum eşit olacağımı.
Uy.
Helal olsun.
K T X farkla alır diye düşünüyordum ama
Hadi Ragnar.
Abi biraz taşıyor muyum ya?
Ragnar güzel oynuyor.
Bir tık taşıyorum galiba.
Taşıyorsun aynen taşıyorsun. Eline sağlık kardeşim.
Aynen öyle.
Güzel oynadın. Evet geldik arkadaşlar. Süper slide'dayız tekrar.
Oy.
Durum dört dört eşit gidiyor. Kimse fark açamadı.
Oo.
Sen solda mısın?
E, e, yok yok bizimkiler en sağda.
<laughs> Sol, sol sağ bilmiyorum.
Hadi gençler.
Ama şu an önde kim var? Gülücük var galiba. Arkasında Rex, sonra bir kedi var. Sır var.
Ya keşke beni en sağda verseydin. Bizimkiler oynamayı bilmiyor büyük ihtimalle Aqua'yı.
Herkes baya yakın birbirine ama. Kutay biraz geri kaldı burada.
Aldılar aldılar.
Onlar şu an önde gidiyor. Kim var önde? Gülücük var arkasında. Rex var. Baya rahat gidiyorlar. Kimse de yetişemiyor ama bir kedi var arkada. Bir kedi var ama hata yapmaz herhalde iki kişi de birden ya. Ve onlar alacak mı?
Yok abi aldılar.
Evet. Gülücük aldı ve beş dört
Bizimkin, bizimkiler Aqua yapmayı bilmiyorlar ama olsun yine de aldılar.
yendiler. Herkesin eline sağlık.
Güzel oynadı.
beş dört oldu. Bir tura çıkan Sezgin'in takımı oldu.
Aynen aynen.
Çeyrek finale çıkan. Arkadaşlar son bir takım kaldı galiba. Onu da çekersek sonra çeyrek finale geçeceğiz.
Aynen öyle.
Orada da sekiz takım dört karşılaşma olacak. Baya güzel güzel devam ediyoruz.
Aynen öyle. Zaten ben öylesine girdim. Sıkıntı yok ama güzel dayandığımı ben düşünüyorum.
Aynen. Senin takımın da baya iyiymiş yani. Başta bu kadar şey iyi olacağını düşünmüyordum. O zaman herkesin eline sağlık diyoruz.
Aynen öyle.
Rakibe de tebrikler.
Aynen öyle. Tebrik ediyorum. Güzel oynadın.
Elinize sağlık sizin de.
Aynen sizin de eyvallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aynen. Hadi.